Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Aralık iki bin yirmi üç İzmir Aylık Namaz Vakit Programı'na bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız İzmir namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Bu sayede bizlere destek olabilir ve tüm namaz vakitleri videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Miladi tarihe göre imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine direkt olarak erişim sağlayabiliyorsunuz. Görüyorsunuz tüm vakitler burada yer alıyor. altı vaktimiz de burada yer alıyor. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için İzmir için Aralık iki bin yirmi üç itibariyle videomuzu durdurabilirsiniz. Tam bir aylık burada program yer alıyor. Biliyorsunuz İzmir e, en geç e, ezanların okunduğu yer. Yani biliyorsunuz en batıda, ülkemizin en batısında yer alıyor. Edirne ile birlikte, bu yüzden ezanlar burada geç okunuyor. Güneş e, geç battığı için ekranda da tüm vakitleri sizlere aktarmaya çalıştık Aralık iki bin yirmi üç itibariyle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.